Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla göze ve nazara geldiğinize inanıyorsanız size göz ve nazar için yazılmış olan bir ayet olacaktır. Şimdi bu yazdığımız yere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan çıktı olarak alın. Bu çıktı olarak aldığınız kağıdı cevşen haline getirip boynunuza asın ve bundan sonra göz ve nazar herhangi hiçbir olumsuzluğun olmayacağını göreceksinizdir. Ayrıntılı daha profesyonel şekilde yardımcı olmamı isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem aile içinde olan huzursuzluğu ortadan kaldırmak için bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın, ekran görüntüsünü alıp evinizde bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde evinizin içindeki bütün sorun, problem ortadan kalkacaktır. Daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.